Merhaba, sistemimize stok ve hizmetlerimizi tanımlamak için sol taraftaki panelden Stok Yönetimi sekmesine tıklıyoruz. Bu sekmeye girdikten sonra stoklar kısmına yöneliyoruz. Ekranın sağ üst kısmında ürün ekle ve hizmet ekle seçeneklerini göreceğiz. Bu örnekte stok ekle seçeneğine tıklayalım. Bu kısımda sistemimiz ürüne otomatik olarak bir kod atayacaktır. Stok türü kısmından ürün, hizmet, ham madde, gider şeklinde seçim sağlayabiliriz. Bu örneğimizde ürün şeklinde devam edelim. Ürün adı kısmına ürünümüzün adını yazalım. Birim kısmından ürünün birimini belirtebiliriz. Dilersek açıklama kısmından not ekleyebiliriz. Ürünün hangi depoda olduğunu belirtmek için stok deposu kısmını kullanabiliriz. Bilgilerimizi girdikten sonra sağ altta bulunan kaydet butonuna basarak ürün kaydımızı gerçekleştirebiliriz. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra ekranın üst kısmındaki fiyatlar ve vergiler menüleri aktif hale gelecektir. Fiyatlar kısmına gelerek ürünümüze satış ve alış fiyatı girebiliriz. Örnek olarak satış fiyatı ekleyelim. Sağ tarafta bulunan ekle butonuna tıklayalım. Açılan ekranda fiyat listesi kısmından eklemiş olduğumuz fiyat listelerinden birini seçebiliriz. Örneğin birinci fiyat listesini seçelim. Döviz kısmından döviz cinsini değiştirebiliriz. Tutar kısmına ürünün satış fiyatını yazalım. K D V kısmından ürünün K D V oranını belirtebiliriz. İşlemimiz tamamlandığında sağ alttan kaydet butonuna basarak fiyat girişini tamamlıyoruz. Ürünümüz için farklı vergiler eklemek istiyorsak ekranın üst kısmındaki vergiler menüsüne geliyoruz ve vergi ekle butonuna tıklıyoruz. Vergi türü kısmından örnek olarak konaklama vergisini seçelim. Seçim yaptıktan sonra altta yüzde sıfır ve yüzde iki gibi vergi seçenekleri karşımıza çıkacaktır. yüzde ikiyi seçip sağ alttan kaydet butonuna tıklayarak vergi ekleme işlemimizi tamamlıyoruz. Stok listesine geri döndüğümüzde eklediğimiz stoğu burada görüntüleyebiliriz. Sağ tarafında bulunan üç noktaya tıklayarak detay ekranına gidebilir, düzenleme yapabilir ve silme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Detay ekranına gittiğimizde stok hareketleri kısmını bu kısımdan görüntüleyebiliriz.